Merhaba, ben Oğuz İlgiç. İstanbul Ülkü Ocakları Eğitim Birimi Başkanı Efe Genç yayın konuğumuz. Efe Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Oğuz Bey. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Efe Bey, pandemi dolayısıyla şu anda Ülkü Ocakları'nda ne yazık ki yüz yüze eğitim ve seminerler gerçekleştirilemiyor. Buna yönelik projeleriniz var mı? Varsa neler öğrenebilir miyiz?
Tabii, teşekkür ediyorum Oğuz Bey. Sizlerin de ifade ettiği üzere malumunuz pandemi dolayısıyla seminerlerimiz, eğitim faaliyetlerimizi yüz yüze gerçekleştiremiyoruz. Bizler de İstanbul Ülkü Ocakları olarak bütün eğitim faaliyetlerimizi online platforma taşıdık. Bununla alakalı çalışmalarımızı tamamladık. Artık hafta sonları bütün teşkilatlarımıza gönderilen linkler üzerinden yine bu kanal vasıtasıyla bütün seminerlerimizi takip edebilecekler. Aynı zamanda olağan zamanda yapmış olduğumuz aylık seminerlerimizi yine bu kanal vasıtasıyla aynı yolla izleyip takip edebilecekler.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkürler Efe Bey.
Teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenler, İstanbul Ülkü Ocakları Eğitim Birimi Başkanı Efe Genç yayın konuğumuzdu. Bundan sonraki seminerlerin ne şekilde olacağı konusunda bizimle bilgileri paylaştı. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.